Video pusularla ilgili pusulalarla ilgili videomuzu böldüğüm için üzgünüm ama birkaç yıl geçti herhalde. Şimdi tekrar başlıyoruz. Şimdi biz bir pusulaya magnet yaklaş yaklaştırırsan pusula pusula yönünü karıştırır. Ama başka türlü pusulalar da var mesela. Telefon pusulası biliyor muydunuz? O aslında uydularla çalışıyor. Anladınız mı? Şimdi em, mesela saatim öyle bir şey işte. Saatime bakarsanız o da dünyaya göre çalışıyor. Anladınız mı? Saatlerle ilgili olmaz ama, tamam mı?